Florian Wirtz, Hugo Ekitike, Milos Kerkez, Jeremy Frimpong. Şimdi bir de Alexander Isak konuşuluyor. Liverpool bu transfer döneminde durmuyor. üç yüz yedi milyon euro. Söylerken kolay, ağızdan bir çırpıda çıkıveriyor. Harcaması zor olsa da Liverpool bu transfer döneminde bunu da kolay yapıyor. Beklenen Isak transferi içinse yeni İngiliz rekoru yüz kırk milyon euro konuşuluyor. Yeni diyoruz çünkü ondan öncekinde Wirtz'e yüz yirmi beş milyon euro bonservis ödeyerek yine Liverpool kırmıştı. Diğer isimleri hatırlayalım. Ekitike için Frankfurt'a doksan beş milyon euro, Kerkez için Bournemouth'a kırk yedi milyon euro, Frimpong için Leverkusen'e kırk milyon euro ödenmişti. Isak transferi de biterse beş isim için yaklaşık dört yüz elli milyon euro, neredeyse yarım milyar. Üstelik bunlar sadece bonservis, yani maaşlar hariç. Kulüp C E O'su Billy Hogan finansal cesareti yatırımla açıklıyor. Geçtiğimiz yıl yeterince harcama yapmadığımız konuşuldu. Tüm bunlar yaptığımız yatırımların bir sonucu. Klopp sonrası Slot'la takım oyundaki gibi daha ofansif bir politikaya geçiyor. Yapılan maliyetlerle Liverpool uzun vadeli bir hegemonya planlıyor.